Evet arkadaşlar, yaklaşık 15 dakika gibi bir süre geçti. Bu süre sonunda karışımlarımızın son halini görelim dedik. Çünkü ilaçlama hemen biliyorsunuz, ilaç hazırlanıp hazırlanmaz atılamayabiliyor. Şimdi gördüğünüz gibi karışım ajanımızı koymadığımız ilaçlama karışımında küçük küçük parçacıklar, yani bu çözeltinin ne kadar sağlıksız olduğunu gösteriyor bize. Muhtemelen ilaçlamada ya başarısız bir ilaçlama veya fitotoksite gibi sorunlarla bu çözeltide karşılaşırız. Blend Agent koyduğumuz ilaç karışımımız ortada. Gayet çözünmüş. Herhangi bir parçacık vesaire yok. Bu da bizi başarılı bir ilaçlamanın olacağını gösteriyor. Evet.